Embriyoloji size anlatıldığını biliyorum ama bu konuyu birazcık da benim gözümden de dinlemeniz gerekli olduğuna ben inanıyorum. Ne oluyor? Spermle oosit bir araya geliyor. kırk altı kromozomlu tek hücreli bir parazit ortaya çıkıyor. Bunun adı zigottur. Şurada izlediğin gibi zigot deli dana gibi mitozla bölünmeye başlayacak. Her mitozla ortaya çıkan bir tane her bir hücrenin adı blastomerdir. Şunların adı blastomer. on altı tane blastomerin bir araya gelip oluşturduğu hücre topluluğunun adı moruladır. Çok önemlidir. İntrauterin alana ulaşan canlı moruladır. Bakın implante olan demiyorum. Uterusa gelen canlı moruladır. Kaçıncı günde geldiğini yuvarlak içine alın. Üçüncü, dördüncü günde ulaşır. Tubada fertilizasyon oluyor. Üç dört günde ancak buraya geliyor. Geldiğinde bakın döne döne geliyorum. Bir taraftan çoğalıyorum. Buraya ulaştığımdaki adım moruladır. Peki kim implante olacak bu arada bilen var mı? Blastokist kaçıncı günde implante olur bilen var mı? altıncı yedinci günde. O zaman insana sorarlar şunu. Kardeşim sen kaçıncı gün geldin? üç dört. Kaçıncı günde implante oluyorsun? altı yedi. üç gün içeride ne yaptın diye sormazlar mı insana? Sorarlar. Burası önemlidir. Şimdi bir kadın bir kadın bakın blastokist evresine geldi bu arada embriyo, embriyo. Bu embriyoda, bu embriyoda unutmayın zona pellucida'yı hatırlıyor musunuz? Zona pellucida blastokist evresine kadar hala duruyordur. Ne zaman ki blastokist evresine döner, o üzerindeki pelerin gibi düşün bu zona pellucida'yı çıkartır. İlk kez bebekten anneye bir sinyal gönderilir. Gebe kadın <coughs> gebe olduğunu ilk kez burada anlar. Blastokiste geldiğiniz zaman bir bakın dışarıdaki hücreler trofoblasta dönecek. İçerideki hücreler belki size iç hücre kutbu diye anlatılmıştır. İçeride birkaç tane hücre ise embriyoblasta dönecek. Demek ki ilk hücresel farklılaşmanın olduğu anı da mı gördüm blastokiste? Bu blastokist evresine geldiğinde zonadan kurtulur ve ilk kez bebekten anneye bir sinyal gider. Anne ben geldim. Bu sinyalin adı interleukin birdir. İlk kez kadın der ki bir bebek geldi. Dur bakayım bu gelen bebek kimin bebeği demesi lazım. Niye derseniz şu resme bir bakın. Bakın anne ben geldim. Evladım geldin de sen kimin çocuğusun? Ben bütün çocuğu da içeri alacak halim yok. Bir şey daha, bu bebeğin yarısı anneden yarısı babadan değil mi? Yani yarısını tanımadığım bir antijenik yapı değil midir? Daha güzel ifade semi allojenik greft midir bu canlı? O zaman bu canlıyı ben niye rejeksiyona uğratmıyorum da kabul ediyorum derseniz, şimdi anne de bebeğe bir sinyal gönderir. Evladım geldin de sen kimsin bakayım, kimin çocuğusun? Lösemi inhibitör faktörü yuvarlak içine alın. Anneden de bebeğe lif gönderilir. Lif gider, dikkat edin dışarıdaki hücreler neydi? Trofoblast. Trofoblastlarda H L A G var mı ona bakar. Eğer H L A G'yi görürse evladım demek ki sen benim çocuğumsun, hadi geç bakayım der. İmmün sistemi baskılar.
Demek ki H L A G bu semi-allojenik greftin rejeke edilmemesi için gerekli olan marker budur. Peki bu neye benzer biliyor musunuz? Uçak yanaşıyor piste, geçiş izni almaya benzer. Doğru mu? Bunu gördüğü anda da implantasyon için bakın integrinler açığa çıkmaya başlar. Artık artık sana hazırım, gelebilirsin kardeşim. Pist hazır demektir. Pist hazır demektir. Peki bu aradaki iletişim kaç gün sürüyor yaklaşık? üç gün sürüyor. İşte bunu gördüğü anda artık implantasyon başlayacak. O kutucukta H L A G'yi umarım işaretlediniz kitabınızda. H L A G'ye bir işaret koyun istiyorum. Peki o zaman implante olan yapının kim olduğunu söyledim arka sayfada resmin altında. Blastokist kaçıncı gün olduğunu da söyledik. altıncı yedinci günde olduğunu söyledik. Bir bakın şuraya, implantasyon üç aşamada oluyor. Bu izin çıkınca ne olacak? Önce piste doğru yaklaşmaya başlayacaksınız değil mi? Bu yaklaşmanın adı, endometriuma doğru yaklaşmanın adı apozisyondur. Zayıf bağlarla tutunmaya başlarsın bir nevi. Bu zayıf bağın adını bilen var mı dedim yıllar önce. Biri Van der Waals bağı dedi bana. Çok güzel dedim. Orta ikiden sonra yok herifte zaten. O orada bırakmış. Sonra ne olacak? Hatırlıyor musunuz? İntegrinler çıkmıştı. Bunlara tutunacaksınız. Adezyon. Sonra tümör hücresi gibi içeri doğru invazyon başlayacak. Şurada izlediğiniz gibi implantasyon meydana gelmeye başlayacak. Bu integrinlerin açığa çıktığı kısa süreli bir gün vardır. Siklusun yirmi yirmi dördüncü gün. Şimdi siz diyelim ki tüp bebek yapıyorsunuz. İçeriye embriyo koyacaksınız. yirmi altıncı günde içeriye elli tane bebek koydun. Hiçbiri tutunabilir mi? Mümkün değil. Bu integrinlerin açık kaldığı üç dört gün var sadece. Sonra ne olacak? Bebek gelmediyse kapatacak kendini. Anlaşıldı mı? Demek ki endometriumun kısa süreli ve açık olan bir pencere dönemi var. Bundan daha uzun süre bir açık süreci yok. Şimdi bu neye benzer? Gebe kalınca endometrium değişikliğe uğrama, uğramaya başlar. Bir toprak stabilize bir yol düşün, bir de asfalt düşün. Hangisi daha düz? Asfalt daha düz. Ama asfalta böyle birazcık daha yakından baktığınızda hani durabilmesi için, hafif de sürtünme sağlaması için yine orada da büyük böyle içinde taşlar birazcık da olsa böyle bir pürüzlü yüzey yok mu? Var. Şimdi ama bir geri, geriden baktığınızda bir daha düz bir yüzey oluşmuyor mu? Bunun oluşması için bakın mikrovillusun kaybolması lazım. Endometriumda silyalar falan kaybolur. Yani toprak yol asfalta döner. Ama buradaki bebeğin tutunabilmesi için özellikle de o pencerenin açık olduğu bölgede küçük çıkıntılar ortaya çıkar mı? Çıkar. İşte bunlara da pinopod denir. Pinopod. Bir bakın şuraya. Etrafın düz olduğunu görüyor musunuz? Düzelmiş. Silya kaybolmuş ama şurada küçük uzantılar var. İşte bunlar pinopodlar. Anlaştık. Buranın tutulmasını artık değil mi? Bu pencerenin açık olduğunun bir göstergesidir. Blastokist gelir buraya implante olmaya başlar. Biz artık gebelikteki endometriuma endometrium demeyeceğiz. Endometriuma özel bir isim vereceğiz. Bunun adı artık desidua olacak. Gebelikte özelleşmiş endometriumun adı da desidua. Ve bu desiduayı sakın öyle basit bir endometrium olarak düşünmeyin. Lütfen prolaktini yuvarlak içine alın. Desidua hormonal olarak aktif bir alandır. Bir nevi endokrin organ gibi düşüneceksiniz. Bana desiduadan salgılanan bir şey söyleyin deseler, üç kez yan dalda çıkmış sınav sorusudur. O da prolaktindir. Amniyon sıvısında bulunan prolaktinin kaynağı desiduadır. Bunun sorulma ihtimali yüksektir.
Gebelikte bulunan endometrium özelleşecek. Adı desidua olacak dedik. Desidua'nın da kendi içerisinde tipleri var. Arka tarafta ya da bir yerlerde resmini de görüyor olabilirsiniz. Şimdi bu desidua'ya baktığınız zaman birincisi benim hemen implante olduğum bölgede, değil mi? Benim bazalimde kalan endometriumun adı artık desidua basalis olacak. Tamam da kafanı gömdün. Popo dışarıda kaldı deve kuşu misali gibi. Geride kalan kısmını da örtmeyecek mi desidua? Örtecek. Geride kalan kısmı örten desidua'nın, seni kapsül gibi saran desidua'nın adı da desidua kapsularis'tir. Peki bitti mi endometrium? Bitmedi. Geride kalan endometriumun adı nedir? Geride kalan endometriumun adı ise desidua parietalis adını alacak. Desidua parietalis adını alacak. Bu gebeliğin çok erken dönemi. Bir bakın şuraya. Burası bazalis, burası kapsülaris, burası da parietalis. Peki gebelik ilerlediği vakit gebelik kesesi büyümeyecek mi? Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Hangi iki desidua birbirine değip kapandı tamamen? Hangi ikisi birleşti? Kapsülarisle parietalis birleşir mi? Birleşir. İşte on altıncı haftada bu birleşme meydana gelir. Gerçek desidua denilen desidua vera ortaya çıkar. Belki bende çıkmaz ama gitse embriyolojide sorsalar desidua vera'yı oluşturan iki yapı nedir deseler kapsülaris artı parietalis'in sorulma ihtimali olabilir mi? Olabilir diye düşünüyorum. Bir izleyin şunu isterseniz. Bakın gebelik ilerlemeye başladı. İlerledikçe şurada bakın kesenin birleştiğini görüyorsunuz. Kapsülaris ile parietalis birleşti artık. Gerçek desidua adını alacak. Şimdi birazdan size trofoblastların ne iş yaptığını söyleyeceğim. Trofoblastların bir kısmı annenin kan damarlarını invaze ederken bir kısmı da gidecek koryonik villus denilen parmaksı çıkıntıları oluşturacak. Bu annenin kan damarlarını invaze ederken gidip aortunu mu invaze ediyor trofoblastlar? Nereye kadar invazyon yapıyorsun? Desidua ile miyometriumun arasındaki sınıra kadar. O sınırı belirleyen hattın adı Nitabuch tabakasıdır. Bu tabakayı görene kadar trofoblastlar invazyon yapar. Eğer bu tabakada bir sıkıntı olsa trofoblastlar derine doğru invazyona devam eder mi? Miyometriumun içine girer mi? Girer. Hatta uterusun serozasını delip dışarı çıkar mı? Çıkar. Önde mesaneye kadar, arkada rektuma kadar, nereye varsa kolumna vertebralis'e kadar, kadın duvara yanaştıysa duvara kadar gitmese de gider mi buralara kadar? Neredeyse gider. Bu olayların adı ne? Plasenta akreata, inkreata, perkreata da. Demek ki defektif olan tabaka neymiş? Nitabuch tabakasıdır. Yarın bunu da konuşacağız. Trofoblastlara baktığımda trofoblastların bir kısmı annenin kan damarını invaze ederken bir kısmı da koryonik villus yapar demiştim. Koryonik villus dediğin şey, villus yapıları parmaksı çıkıntı değil midir işin Türkçesi? Şu parmağı şöyle kessem, şu parmağı Şöyle kestim. Şuradan baksak. Yani bir parmak kesitine şöyle karşıdan baksanız. Parmağımı kestim, karşıdan bakıyorsunuz. Bu parmağın içinde neler var dediğimde, bu villüsü kessem, içine baksam, içinde neler var desem. Bir kere içinde kimin kan damarı var çok önemli. Bebeğin mi, annenin mi, babanın mı? Burada kimin kan damarı var? Bebeğin kan damarı var. Peki bu damarı dışarıdan destekleyen bir mezenşimal doku olur mu her zaman? Olur. Sonra bunları saran tek katlı, tek katlı hücrenin adı daha kısa heceyle söyleniyor. Bakın içeridekinin altını çiziyorum. Sitotrofoblastlardır. Tek sıralı hücrelerin adı sitotrofoblastlar. Sonra dışarıda bulunan katmanın ki çok katlı, daha uzun heceli söyleniyor. Dışarıda bulunan katmanın adı ise sinsityotrofoblastlardır. İç dış anlaşıldı mı ne demek istedim? Kardeş bu dersi ekstradan anlatıyorum. Tamam, bu ders size anlatılıyor. Ben kadın doğumcu gözüyle bir anlat, anlayın diye anlatıyorum. Bu dersi motomot dersten, kitaptan takip etmeyeceksiniz. Beni dinleyin, oldu mu? Bazı resimler göstereceğim, oradan anlatacağım. Kitabın dışına çıkmıyorum fakat bir şeyleri arama çabası içerisinde durma, oldu mu? Bunu ekstradan anlatıyorum. Birazcık hayal edin diye. İç dış anlaşıldı mı? Sito neredesin, sito nerede? Biraz sonra daha iyi anlatacaksın, anlatmaya çalışacağım. Peki size bir bakın koryonik villusu göstereyim. Bu da annenin kan damarının invazyonunu gösteriyor. Hatırlarsanız size ne dedim? Trofoblastların bir kısmı koryonik villus yaparken, yani villöz trofoblastlar, bir kısmı da villüs yapmıyor. Yani ekstra villöz trofoblastlar. Peki villüsün yapısına karışmayanlar ne yapıyor? Annenin gidiyor kan damarını invaze ediyor. Direkt damarın içine girenlerin adı endovasküler. Bir de damarı dışarıdan destekleyenleri görüyorum burada, farkında mısınız? Direkt damarın içerisine girmese de dışarıdan destekleyenlerin adı da interstisyel. O zaman görev olarak bir daha bir şöyle özetleyecek olursam, villüs yapanlar, yapmayanlar, yapmayanlar ya direkt damarın içerisine girenler ya da onları dışarıdan destekleyenler. Size az önce bir parmak kesiti göstermiştim ya, bak şurayı kestim. Bana bak. Şu parmağı kestim, az önce içinden baktım. Anlaşıldı mı? Bir villüs kesitini size az önce göstermeye çalıştım. Geç şimdi buraları, buraya gel. Bu blastokist şimdi yaklaşmış. Bu yaklaştığı yerin adı neydi? Endometrium. Buraya bak kardeş. Endometrium. Endometrium demeyeceğim. Özelleşmiş bir ismi vardı. Neydi? Desidua. Desidua. Benim altımda kalan şu desidua'nın adı neydi desidua? Bazalis, öyle değil mi? Yavaş yavaş içeri giriyorum. Peki şurası desidua basalis. Benim popo kısmımı kapsül gibi saran bu alanın adı neydi? Desidua capsularis. Peki intrauterin alana gelen canlının adı neydi? Morula. Kaçıncı gün? üç dört. İmplante olan canlının adı ne? Blastokist. Kaçıncı gün başlıyorsun? altı yedi. Tamamen örtünmek için geçen süre onuncu gün. Kabaca iki hafta.
Ya benimsin ya kara toprağın diyorlar ya. İşte o bu dönem. İlk iki hafta bir teratojenle karşılaşıyorsanız ya hiçbir şey olmayacak ya abortus olacak. Niye? Daha gömülemedin bile. Anlaşıldı mı? Daha gömülemedin. Bunun arası bile yok. Tuz sorusudur hatta. Tuz sorusudur. Şimdi buradaki resme bir dikkat edin. Buradaki resme bir dikkat edin. Benim bu yanaştığım bölgede desiduanın içerisine girebilmem için, bu arada dışarıdaki hücrelerin adı trofoblast, öyle değil mi? Buradaki tam desiduaya komşu olan trofoblastların özelleşip bazı proteolitik enzim falan salgılaması lazım ki içeriye doğru girebileyim. Öyle değil mi? Bir matkap düşünün. Delmek istiyorsan ucu mu deliyor bunun, popo kısmı mı deliyor? Ucunun bazı delici karakterleri var. Buradaki trofoblastlar gider, özelleşir ve bir, bir takım delici karaktere sahip bir tabaka oluşturur. Şu resim, ikinci resimde görüyor musunuz? Ve yavaş yavaş içeri doğru gömülmeye başlar. Bu desiduaya komşu olan trofoblastların özelleşerek oluşturduğu tabakanın adı koryon frondozumdur. Peki nereye doğru girdim bu arada? Girdiğim yerin adı ne? Desidua basalis. Şu resme bakın. Burası desidua basalis, öyle değil mi? Peki içeri doğru girdiğim bu özelleşmiş tabakanın adı ne? Koryon frondozum. Peki bir şey daha soracağım. Buradaki desiduanın adı ne? Kapsülaris. Peki popo kısmımın delici olmasına bir gerek var mı? Popoyla mı deliyoruz Allah aşkına? O zaman şuradaki desiduanın da ne olmasını bekliyorum ben? Özür diliyorum, desidua diyorum, koryonun atrofiye gidip düzleşmesini bekliyorum. Buradaki gibi özelleşmesine gerek var mı? Gerek yok. Şimdi dikkat edin. Şu arkada kalan düzleşmiş koryon tabakasının adı, şuranın adı koryon levedir. Düz koryon demek. Buradaki delici koryonun adı koryon frondozumdur. Şimdi soruyorum size. Plasenta nereden oluşur? Koryon leve artı desidua kapsülaris'ten mi? Koryon frondozum artı desidua bazalis'ten mi? Ben olsam bir kenara yazarım. Plasenta eşittir derim. Plasenta eşittir derim. Desidua basalis artı koryon frondozumdan oluşur. Gitseler embriyolojide sorsalar plasentayı oluşturan iki katman nedir deseler bu ikisini sizden isteyemezler mi? Ben isteyebileceklerini düşünüyorum. Anlaştık mı şimdi? Koryon neresidir frondozumu? Levesi neresidir? Tamam. Bu da bir kalsın kenarda. Şimdi bir hayal edelim. Arkanıza yaslanın şimdi. Arkanıza yaslanın. Al. Desidua. Buranın adı ne? Hangi desidua burası? Basalis değil mi? Gelen kısım ne? Blastokist. Yaklaştın değil mi? Zayıf bağlarla tutunuyorum. Şimdi buradaki alana benim invaze olabilmem için buradaki trofoblastların özelleşip delici karakter mi kazanması lazım? Bu kazandığı alanın adı koryon frondozum. Girdiği yerin adı ne desidua? Basalis mi? İzle şimdi kardeşim. Bak, delici karakter kazandım. Yavaş yavaş ne yapıyorum? İçeriye doğru girmeye başladım. Peki birazcık daha devam edelim. Şimdi ne yapacağım? İçeriye tamamen gömüleceğim. Farkında mısınız? Tamamen gömüldüm. Peki bu tamamen gömüldüğüm vakit Burası koryon frondozumdu. Burası neydi? Koryon leve. Peki burası desidua basalis'ti. Burası neydi? Desidua capsularis. Anlaştık mı? Peki şu resme dikkat edin. Sen içeriye doğru tamamen gömüldün. Kaçıncı gün şu anda? Onuncu gün. Şuradaki annenin kan damarlarıyla hala bebeğin arasında bir iletişim var mı? Yok. Peki bu bebek milimetrik bir canlı. Bu kadar bakın annenin kanında damarların içerisinde çok hızlı hareket eden bir kan var, öyle değil mi? Bu kadar hızlı sirkülasyondan bu milimetrik bir canlı almak istediğini yeterince alamaz, vermek istediğini de veremez. Bebek de der ki annemin kanını ben bir bardağın içine doldursam, hatta biraz da fantezi yapar, İçine bir tane de pipet daldırsam, canım istediği kadar çeksem, istemediğimi geri versem olmaz mı? Aynen plasenta böyle çalışır. Bebek annenin kanını damarın dışına çıkartır ki rahat alışveriş yapayım der. O zaman benim öncelikle burada ne yapmam lazım? Bazı boşluklar, bazı bardaklar yapmam lazım. Dikkat edin şimdi. Desidua basalis'te gider, koryon frondozumda bulunan trofoblastlar buraları delmeye başlar. Eminim ki duydunuz, laküner boşluklar ortaya çıkmaya başlar. Bir izleyin bakın şuraya. Bakın desidua basalis'te laküner boşluklar çıkmaya başladı. Bardağı yaptım mı? Yaptım. Bardağı neyle dolduracağım? Annenin kanıyla. Annenin kanını doldurmak için ne yapman lazım? Buradaki damarları invaze etmen lazım. Hatırlıyor musun? Bazı trofoblastlar ne yapıyordu annenin kan damarını? İnvaze ediyordu. Hop, invaze ettim. Kan gelmeye başladı mı? Şimdi boşluklara başladı. Şimdi annenin kanını bir boşluğun içine mi doldurdum? İzle. Doldu mu? Doldurdum mu? Doldurdum. Şimdi bundan sonra ne yapacağız dedik? İçine pipet daldıracağız. Pipet dediğin ne? Parmaksı çıkıntı dedim. Villüs sokacaksınız. Öyle değil mi? Plasentada koryonik villuslar yok mu? Var. Koryonik villus dediğin şey ne olacak? Bakın şuradan çıkıntılar yapmaya başlayacaksınız. Bu kan gölcüklerinin içine doğru bir bakın parmaksı çıkıntılarını göndermeye başlarsın. Peki hala anne ile bebek arasında bir vasküler iletişim var mı? Hayır, yok. Bu villusların içinde az önce size bir kesit anlattım. İçinde kimin kan damarı vardı? Bebeğin, öyle değil mi? Demek ki bu villusun içine kimin kan damarını sokman lazım? Bebeğin kan damarını sokmanız lazım. İzleyin şimdi. Gidersiniz. Bakın bebek buraya kan damarlarını gönderir. Bu parmaksı çıkıntıların içerisine bir izleyin şunu. Bak villuslar var. İçinde bebeğin kan damarı var. Doğru mu? Bir bakar mısın buraya? Bu bebeğin kan damarının endoteli var mı? Var. Dışında mezenşimi var mı bu damarın? Var. Şurada hangi renk bilmiyorum. Sarı mı? Biraz daha böyle açık bir renk var. Tek sıralı hangi tabaka o? Sito. Burası ne? Eflatun gibi olan? Sinsityo. Peki neyin içine daldırdım? Parmağımı neyin içine soktum? Annenin kanıyla dolu olan boşluğun içine soktum. Direkt o zaman şimdi bu plasentada annenin kanına değen kısım neresidir desem?
Sinsityo değil midir en dışarıdaki tabaka? Peki plasentada kan intervillöz alanda görülür demiyorlar mı? İntervillöz alan ama kesidi konuşuyorsunuz değil mi? Bir mikroskobik kesitte kan nerede bulunur diyor? Villusların arasında. Tersinden düşünün. Aslında kanın içine villus sokmadın mı sen? Ama kesitte nasıl görüyorsun? İntervillöz alan. İşin bakış açısına göre değişir. Anlaşıldı mı burası? Plasentada kan intervillöz alan dediği budur. Tamam. Tamam mıyız kardeş plasenta? Size embriyologlar ne anlatıyor bilmem. Ama bu işin kadın doğumcu ya da benim gözümden anlaşılması gereken kısmı burasıdır. Fibronektini daha sonra konuşacağım. O yüzden burayı bir pas geçiyorum. Pla- direkt plasentaya kadar gelin. Plasentanın bir anneye bakan kısmı var, bir de bebeğe bakan kısmı var. Anneye bakan kısmında kotiledon denilen üniteler var. Bir bakın şuraya. Kırmızı kırmızı bakın boğumlar var. Bebeğe bakan kısmı ise amniyon zarıyla örtülüdür. Burada koryonik villusları anlattım. İçinde vaskülaritenin olduğunu bahsettim. Müsaadenle geçeceğim. on beşinci günde intervillöz alan kanla doluyken daha on yedinci günde anne ile bebek arasında vasküler iletişim başlar. Size az önceye kadar olan anlattığım yer demek ki on yedinci günde oluyormuş. on yedinci günde bu iş bitiyor. Peki bu villus dediğim parmaksı çıkıntıların bir bakar mısın şuna? Şu parmaksı çıkıntıyı kestim. Bu arada kesmeyeyim. Dışarıdaki hücrelerin bu gördüğün hücrenin adı ne? Sinsityo. Bu parmağı nereye daldırdın annenin? Kanına. O zaman plasentada maternal kan kimle temas ediyormuş? Sinsityo ile. Çıkmamış TUS sorusudur.